Beden jimnastiği sağlıklı beden için gerekli. Fikir jimnastiği de sağlıklı kafa için gerekli. Sağlam kafa nerede bulunur? Nerede? Sağlam vücutta. Ben uçakta dedim, yanımda oturan bir genç vardı da, dedim ben akşam gittiğim yerdeki konferansta bu atasözünü değiştireceğim dedim. Ne diyeceğim dedi hocam. Ne diyeceğim? Diyeceğim ki sağlam vücut sağlam kafada bulunur diyeceğim. Sağlam kafa da sağlam imanda bulunur diyeceğim. O zaman imanı sağlam olanın kafası sağlam olur. Kafası sağlam olanın vücudu sağlam olur. Fikir jimnastiği, tefekkür bunu kazandırıyor. Elhamdülillah.